On çocuk arpa yiyor, ah ah Mehmet emmi, o Mehmet emmi. Sen sıcaktan yanarken, ah ah Mehmet emmi, sen sıcaktan.
Bütün insana hakkını kullarını yıktım ise yuh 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 soyanlara. Ben hoca değilim, muska yazmadım, muska yazmadım. Başlar asalet, asillere paydos ve yeni nihayet.
Verecek! A K P halka hesap verecek!
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Önce insanca yaşayacağımız, temel gereksinimlerimizi yerine getireceğimiz, yoksulluk sınırı ve açlık sınırı arasında aldığımız ücret.
Türkiye özellikle iki bin on sekiz sonrasında değişen rejimle birlikte derin bir yoksulluğu ve yoksullaşmayı yaşıyor. Eskiden orta direk vardı, eskiden memur vardı, işçi vardı, geçimini sağlayan, açlık sınırının üzerinde yaşayan maalesef o kesimde şimdi yok oldu. Maaşlı kesim de artık yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Türkiye bir taraftan milyonlarca insan yoksullaşırken bir avuç insanın zenginleştiğini, paralarına para kattığını görüyoruz. Bu mesele, bu olay, yani milyonlarca insanın yoksullaşması, bir avuç insanın zenginleşmesi aslında bu düzenin iki bin on altı on altı Nisan referandumuyla önümüze sürülen, dayatılan düzenin bir sonucudur. Öncelikle onu bilmeliyiz. Liyakat değil, mülakat diyen bu sistemi hep beraber değiştirmemiz gerekiyor.
Türkiye'de şu an en büyük işsizlik yaşanıyor. TÜİK rakamlarına bakılacak olursa Türkiye'de işsizlik rakamı üç milyon sekiz yüz elli dokuz bin, yani yüzde on bir nokta dört olarak gözüküyor. Oysa seksen dört milyonluk Türkiye'de çalışan insan sayısı yirmi dokuz milyon dokuz yüz yetmiş bir kişi. Peki yirmi dokuz milyonun dışında kalan, dışında kalan yaklaşık elli bir milyon insanımız ne iş yapıyor? Bunu A K P'nin iktidarına, yöneticilerine sormak lazım. Memlekette gerçek işsizlik A K P'ye göre dört milyon civarında. Gerçek işsizlik on milyonun üzerinde. Rakamsal olarak, yüzdelik olarak verecek olursak Türkiye'nin yüzde otuz beşi işsiz ve çaresiz durumda. Bakın çok ilginç, Ocak ayında gerçekleşen enflasyon on bir nokta dört. Şubat ayında gerçekleşen enflasyon rakamları yine TÜİK'e göre söylüyorum dört nokta seksen bir. Toplamda, toplamda yüzde on beşin üzerinde iki ayda enflasyon rakamı yaşandı. Peki kamu çalışanlarına iki aydaki enflasyon farkı ne ödendi? Biliyorsunuz Ocak ayında yüzde yedi buçuk enflasyon için fark vermişlerdi. Yüzde on beşten düşünce sekiz nokta dörtlük şu an bir kayıpla karşı karşıyayız. Burada A K P'ye şunu sormak lazım. En düşük emekli maaşı iki bin beş yüz lira, açlık sınırı beş bin lira, TÜİK'e, TÜİK'e göre dört bin liranın üzerinde. Peki emekli nasıl geçinecek, neyle geçinecek? Bunun hesabını kim verecek? Bunun hesabını soracak mıyız A K P'ye? Akaryakıt fiyatlarına yapılan zamlar hayatımızı A'dan Z'ye etkiliyor. Akaryakıt fiyatlarını otomatiğe bağladılar. Düzenli olarak her gün zam geliyor. Bazen bir günde iki defa zam geldiği söyleniyor. Ve bu dünya piyasalarına göre yapıldığı söyleniyor. Şimdi Brent petrol varili akaryakıt fiyatlarına bakılacak olursa düşerken dünyada yüz dolar, yüz on dolarlara, yüz seksen dolardan düşerken Türkiye'de akaryakıt fiyatları yükselmeye devam ediyor. Bakın eskiden iki bin yirmi birde asgari ücretle, asgari ücretle bir depo altı yüz elli liraya dolarken bugün bir depo bin beş yüz liraya doluyor çiftçinin traktörüne koyduğu mazot. Alım gücümüz günden güne eriyor. Akaryakıta gelen zam hayatın her alanını doğrudan etkilemeye devam ediyor. O zamanlarda gündemde hep ayçiçeği var. Ayçiçeğine gelen, ayçiçek yağına gelen zamlar konuşuluyor. Ayçiçeğine sadece yüzde otuz altısını ithal ettiğimiz halde ayçiçeği iki yüz kırk altı Türk lirasını aşmış durumda. üç ay önceye dönecek olursak doksan sekiz lira, yüz liraydı. Bugüne bakacak olursak ayçiçeği iki yüz elli lirayı geçti. Dün Malatya'da bir markete baktım. bir litre ayçiçeği elli beş lira. Ayçiçek yağı elli beş lira. Dolayısıyla bunu emeklinin, memurun, işçinin, asgari ücretle çalışan vatandaşın alabilmesi mümkün gözükmüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ayçiçek yağını P T T müdürlüklerinden alabileceksiniz demesinin üzerinden çok zaman geçmeden ayçiçek yağına yüz seksen lira zam geldi. Artık yurttaş ayçiçek yağını bile taksitle alır durumda. sekiz Mart iki bin yirmi birde asgari ücretle yirmi üç adet, yirmi üç adet aygaz mutfak tüpü alırken sekiz Mart iki bin yirmi ikide on beş adet alabiliyoruz. Asgari ücret arttığı halde mutfağımıza aldığımız tüp neredeyse yarı yarıya düşmüş durumda. Asgari ücretin dört bin iki yüz elli üç lira olduğu yerde açlık sınırı beş bin liranın üzerine çıkmış. Yoksulluk sınırı, yani dört kişilik bir ailenin yoksulluk riski duymadan geçinebileceği rakam ise on altı bin üç yüz yirmi lira. Bugün kamuda çalışan hiçbir memurun bu rakamı alması mümkün değil. Özel sektörde çalışan işçilerimizin bu rakamı alması mümkün değil. Eşiyle birlikte emekli olan vatandaşımızın bu rakamın yarısını alması mümkün değil. Kamuda çalışanların tamamı devlet memuru olmalı, sözleşmeli, iki B, dört C vesaire gibi isimler ortadan kaldırılmalı ve kamuya hizmet eder duruma getirilmelidir. Bugün kamu çalışanlarının aldığı ücretler, enflasyon nasıl aylık artıyorsa, petrole nasıl aylık zam geliyor ise kamu çalışanları da artan enflasyon karşısında düzenli olarak maaşları arttırılmalı ve aylık enflasyon maaşlarına yansıtılmalıdır. Isparta'dan başlayan yürüyüşümüz il il gezerek devam edecek. Ne zamana kadar? A K P iktidardan gidene kadar. Ne zamana kadar? Halka yaşattığı zulüm, zam ve işkence bitene kadar alanlarda olacağız, alanlarda olmaya devam edeceğiz. Başta Sayın Milletvekilim, siyasi partilerimiz, derneklerimiz ve değerli üyelerimize, halkımıza teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz katılımlarınızdan dolayı.